Bolu Aladağ'dan herkese selam. Şimdi bazı insanlar var on sekiz yaş altı balık tutup salıp duruyorlar. Yani çük kadar balıkları salmakla bu iş olmuyor. Bir kilonun altı balığı zaten nasıl yiyorsunuz ki? Bu balık bir kilo iki yüz gram ama biz bunu salacağız. Niye? üç kilo altı balık yemiyorum ben. Dokunuyor bana. Bir de duyarlı olalım. bir kilo altı balıkları salıp video çekmeyelim. bir kilo altı balıkları almayalım arkadaşlar. Bazı kasap arkadaşlar var. Küçük sübyan balıkları tutuyorlar. Şöyle çük kadar çük kadar. Onları salmaya uğraşıyorlar. Video çekiyorlar. Gerek yok böyle şeylere. Gördüğünüz gibi. Salacaksan abi böyle bir kilo altı balıkları sal. Bu bir kilo iki yüz gram. Gördüğünüz gibi gel böyle. Artık yok. Biraz böyle duyarlı olalım. Öyle küçük on sekiz yaş altı balıkları salmak da olmuyor bu işte. Tamam.
Hangisi?